Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosuna herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Ersin'in custom'una katıldık ve sağlam bir kill aldım ama uzun sürmedi, hemen öldüm zaten tek kaldığım için. Ee, bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, şimdiden iyi seyirler. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Sağını da açtım da.
Sezer abi. Bak. Abi ekip var.
Helal.
Ben vurdum abi.
Bir tanesi önümde. Memo'yu vuran burada.
Bu beni ezdi ya. Bak abi sana açıktan sıkıyorsun şurada.
Kanka onu tavayla öldürsene ya. Bakayım neredesin sen?
Nerede ya?
Bak işaret attım. Şunun solunda olması lazım. Atmıyor ha. Bak solunda abi sana sıkacak. Kesiyor seni kesiyor.
Yunus diyor.
Bu ne yapıyor?
Yunus diyor. <laughs> Yat yere yat.
Yere yat. Bak Sezar yere yattı bak.
Aynen aynen biliyorum.
Gördün değil mi sürünmesi seni bekliyor.
Biliyorum biliyorum.
Fake versene bir.
Nerede ki Sezar? Oğlum adam önde değil mi? Şu ön tarafta bir, biri var.
Adam burada kapı önünde bekliyor.
Kanka gelirseniz bunu indirirsin.
Kanka şu karşıda da biri var. Yunus. Hazırsan.
Sesin geliyor da açılma da kilin git kili.
Aa bak sana kit bırakıyorum al.
<laughs> Bu beni bekliyor öyle ya.
Abi sağ sağ gidiyor, yoldan gidiyor. Vay Ahmet abi.
Headshot yedi.
Ahmet.
Ne? Hadi gidelim.
Yardıma gelir misiniz buraya?
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Ya ben bunu vururum da işi şansı
Kanka bekle bekle.
Abi burada kaç kişi var?
Oha ya.
bırakmak istemiyorum.
Ben hiçbir şey anlamadım ha. Biri arkada motorla dolaşıyor ha. Şu üç yüz yirmi beş yönünde.
Adam gösterdi.
Onu tavalasana be arkadaşı.
Abi burada adam mı var?
Ha.
Aynen. Kanka bu çocuk şeyde pusuyordu ya hep. Hatırlamadın mı?
Aa,
Oo, başka bir yerden sıkıyorlar.
Ee, şeyde bootcamp'te habire pusan var ya odanın içinde. Bu o çocuk işte.
harbi mi?
He.
He. Bizden böyle birini düşürüp öldürme hastası mesela, çok sever. Özkan Yıldırım teşekkürler iki yüz yıldız için. Şahin Akyaz, Ersin kardeşim gündüz rank kasarsan iş yerinde rahatım, full keyifle izler, taktik kapmaya devam ederim demiş. Bakalım ya duruma göre. Selahattin Kaya, Ersin'cim iyi yayınlar, selamlar ekibe. Serkan hocam nerelerde sorular birikti demiş Selahattin Kaya. <laughs> Teşekkürler yıldız için. Dışarıdaydı o en son. Evet hadi araca binelim. Yargı dağıtmaya devam kardeş.
Adam üçlüde, üçlüde, üçlüde gördüm. Ah solumda da oha.
Önümüz. Önümüzde önümüzde.
Dostum adamlar harbi bastılar ha bizi.
Beni korusanıza. Beni korursanız ölmem. Helal size. Aa evdeki de. Beyler ev üçüncü katta. Gel gel buraya gel. Arkama geç arkama. Heh. Tamam yürü. Sen korusana.
<laughs> Bir dakika.
Oha. Şurası da geldi. Hadi bakayım.
Oha neredeler ya?
Yunus sol. Yunus solu alsana Yunus. Solu öldür Yunus. Yunus soldakini vur.
Dostum herkes geldi. Soldaki nerede?
Oha araç geldi. Şurada biri var Sezer. Sezer burada burada.
Nerede?
Bak üstümde üstümde üstümde.
Yaşıyor mu?
Evet evet sesi geliyor. Yunus onu basalım Yunus bence. Sesi geliyordu buradan birinin.
O baygındı ya.
Aa yok muymuş? Oğlum Yunus sesi gelmiyor ki.
Abi saattir boşuna mı konuşuyor?
Dostum adam önümde.
Oğlum sesinizi bir kapatmayın lan.
Mikrofonlar ne yapıyorsunuz?
Abi sıçtım da.
Sesi kapatmayın da bir şey yapalım.
Uaz geldi geri.
Aha.
Hadi bak.
Sol geldi.
Bak biliyordum ha, bir ses var biliyordum.
Oha.
Ses duymuştum ya.
Sezar yetişmem lazım.
Bir dakika geliyorum.
Sen vuramıyor. Vuramıyor.
Ersin abiye yetişirsin bak, beni vuramıyor.
Tamam bir dakika.
Aa adama sıkıyor, arkadan geldi.
Bak şurada.
Nerede?
Oha.
Orada.
Abi onu vurdu.
Sezer başkası geldi. Başkası geldi.
Tamam.
Yanına geliyorum. Yanına geliyorum. Yanına geliyorum ben.
Gel gel gel.
Aracın arkasına geçeceğim.
Tamam gel.
Yunus öldü mü? Gel gel. Buradayım. Buradayım Sezer. Buradayım.
Geldim.
Hadi bakayım. <laughs> Ya ne oluyor ya?
Solda adam var.
Sezer öldüm öldüm. Tut tut. Tut Sezer tut.
La! Ya tutamadım ya.
Ya neler oluyor burada ya? Özkan Yıldırım teşekkürler yüz elli beş yıldız için eyvallah.
Solda adam.
<laughs> Ya gelen gelene ya.
Dur.
Oha.
Bu ne? Sağda sağda. Araç patlayacak. Araç, araç patlayacak.
Araca patlayacak.
Aracı patlat istersen. Aracı patlat Sezer. Arkada, arkada adam. Arkada. O değil, o değil. Arkanda adam var.
Bir dakika. Tamam tamam.
Arkanda adam var. Tam arkanda. Onu öldürsene.
Oğlum ne oldu böyle ya?
Loot'u, loot'unu alırsın.
Bak. <laughs> Lan bir gidin artık. Dur şuradan sıkar alayım ya şunun yerine.
Canını fulle canını.
Fulleyeceğim fulleyeceğim.
Herkes burayı bastı ya. Alan dışı olsa var ya yine gelirler ha. <laughs>
<laughs> Bak.
on kişi baydım, beş kilo var.
<laughs> Tak topu. Ulan bir yürü git şuradan ya.
Oha. Aa bak sağdan git.
Bak. <laughs> Ha, dostum ben şuraya bir gireyim. Şurada bassınlar ya. Orası çok açık. Tamam gelsinler şimdi hadi bak.
Ya scope da yok, çok kötü.
Evet, evet.
Dostum ben seni tam tutuyordum. S- Şeyi açtı biliyor musun? Kutuyu açtı.
Bence araçla bas orayı ya.
Nereye? Oraya mı?
Aynen. Burayı daha basan olmaz, ben sana diyeyim.
Allah Allah.
Hı.
Oo şunlara baksana.
Bak geri sağda. Sağ baygınları var ha. Ah. Üç katlının ikinci katı. O üç katlıdaki adam var ya.
Tam baş belası ha sabahtan.
Zaten ölümüne he, ölümüne orada o üç katlıdaki. Ölümüne. Orası ona mı ait? Kapı falan.
<laughs> Baksana herkes nasıl geliyor.
Bence onu al Sezer.
He?
Onu al, orayı al, orayı al. Orası çok güzel ha. Üç katlı.
Tamamdır. Gidiyorum şimdi oraya.
Bak adam en üst kattaydı, gördün mü?
Tamam.
Camdan kolu gözüktü. Bir güdümlü hak etti. Hadi bakayım. Aa, göstermeyecek ha.
Güdüm de yok ki.
Kapattım. <laughs> Onları kapatmıştım, yine aklıma geldi. Oo. Oha! Adam çıktı oradan bir de.
Nasıl kasıyor ya?
<laughs> Sen de Sezer.
Arkada. Herkes birbirini ben mi zannediyor? <laughs> Nasıl oldu da birbirlerine sıkıyorlar ya? Helal olsun valla. Ha şunu da çalayım.
<laughs> Arkadaşlar Sezer'e basıp öldürün.
Ya şurada da bir cam olaydı ne olacak? Ha burada varmış. Aa canı hiç yok.
Hadi. <laughs> Bak adamlar A V M ile gelmişler ha.
<laughs> Çaldım.
<laughs>
Ben basıyorum ya.
Duvar, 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 sol. Tam arkanda adamlar, tam arkanda.
Aa aynen.
Ah solda biri var.
Aynen.
İşte. Sezar onu basman lazım. Başkaları sana bakıyor. Aa diğeri geldi. Oha. Bunlar teşkilat ha Sezar. Saat. Tamam diğeri kaldı. O son. Sonu geliyor. Helal pus pus pus. <laughs>
Bir dakika şunların lootuna bir bakayım.
Canını bas hemen.
Alan da burada.
Aa bu Memo'nun. Memo'nun lootu.
Alan da burada mı?
Aynen aynen.
Lan saçmalığa bak ya. Oo A V M var tam arkanda. Şu canını bas, tek yiyeceksin.
A V M scope yok ama sekiz
Ay dur canımı basacağım şimdi.
Aynen o da var.
çıktılarsa anca.
Anca baygınları alabilirsin.
Drop'tan sekiz x çıktıysa
Ya bende scope olsa var ya neler yapacağım da. Yok ki. Scope'suz oynanmıyor ya. Çok sıkıntı.
bence scope'u aç kanka ya Ersin.
Scope'u mu?
Aynen. Scope olsun ya.
Ya. Şimdi scope olsa var ya çok kötü olurdu.
Ha, scope bizim için daha iyi.
Sezar bir otuz kill'in var hadi.
Aynen ha. O değil de şey diyeceğim, adamlar çıkaramıyorlar herhalde benim eve.
Yavaştan pusa pusa gelecek. Yani gördün.
Hmm.
Mavi çatılı var ya.
Dur dur basıyorum basıyorum oraya. Onlar birbirlerine girdiler. Canları az. Ha adam önümde miydi?
Olabilir. Oyun kasıyor ha. Ah solda solda gördün mü? Açıkta. Açıkta bak açıkta.
Ha gördüm. Oha be canı hiç yok ha.
Ah be. Ulan.
Sıkıntı yok. Ben şuraya basacağım.
Bedava kill gitti ha.
Aa adam var.
Tekrar kuracağız arkadaşlar. Aynen. Direkt bitir bence ya.
Değil mi?
Sen buggy ile bas ha. Koşarak gitme. Mehmet Bekik destekçi Yıldırım ikinci ayın kutlu olsun.
La bayın tekeri yok.
Çalışıyor ha, sesi geliyordu. Oha. Sen bitir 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 bitir.
Oha.
Eve geçmen lazım herhalde ya.
Aynen adam karşıda.
Tamam aracın var.
Araçla adam geliyor.
Ölecek. Sezar arkandan adam gelecek.
Oha. Hadi be! <laughs> Arkadan da gelmiş adam.
Bir de aynen onun sesini duydum. Arkadan gelecek dedim ya.
<laughs>
Evin içine gireydin keşke.
Ya bilsem hiç gelmezdim oraya. <laughs>
Evin içi iyiydi.